Bugün sizlerle Türkiye İş Bankası'nın Kültür Yayınları'nın Hadi Sarılalım Babacığım adlı hikayesini birlikte okuyacağız. Sevimli bir orman macerası.
Babacığım, sen gördüğüm en iyi babasın. Bana birçok macera yaşatıyorsun. Güneşli günlerde ormanda yürürken kuyruğuna sımsıkı tutunuyorum. Benim için en lezzetli meyveleri sen buluyorsun. Meyveleri yerken ağzımın kenarına bulaştırsam da bana hiç kızmıyorsun. Babacığım, her zaman benim kazanmama izin vereceğini bilsem de seninle ormandaki ağaçların arasında saklambaç oynamak çok eğlenceli. Babacığım, senden iyisi yok. Ne zaman çamura düşsem beni kaldırıp şöyle diyorsun: Boş ver, üzme kendini. Banyo vakti geldiğinde beni ormandaki gölde yıkıyorsun. Hortumunla üzerime su serperek beni temizliyorsun. Kayalıklardan geçmediğim zamanlarda beni itip yardım etmek için her zaman yanımda oluyorsun. Diğer hayvanlar kulak tırmalayıcı sesimizden pek hoşlanmasalar da uçurumun zirvesinde istediğin kadar ses çıkarmama izin veriyorsun. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağdığında çok ıslanmamam için beni altında saklıyorsun. Seninle oturup gün batımını izlemeyi çok seviyorum. Özellikle de ormanda yaşayan diğer hayvanlar hakkında hikayeler anlattığında. Babacığım, seni çok seviyorum. Çünkü yürüyemeyecek kadar yorulduğum zamanlarda o büyük hortumunla beni nazikçe taşıyorsun. Babacığım, bütün gün birlikte çok eğleniyoruz ama en güzeli uyku vakti. Yıldızlarla dolu gökyüzünün altında ben uykuya dalarken sen de bana sımsıkı sarılıyorsun. Sen bana sarıldığında hemen ısınıyorum ve kendimi güvende hissediyorum. İyi ki benim babamsın. Sen gördüğüm en iyi babasın.